Şimdi aynı oldu.
Arkadaşlar bugün ben benim ve şarkı yazdım.
Duygu bile bana bir şey sormadan ben de
Size onu söyleyeceğim. Gerçekten mükemmel oldu. Damn oldu gerçekten.
Böyle ben tam anlamı sağlayamadım şu an senin gücünü.
Damn yani. Ama şu an telefon durmuyor. O yüzden şu, ay, kalemlerim düştü.
Sen insanlara böyle kolay güvenebiliyor musun? Bu kadar dedikodunun ortasında. Çünkü çok fazla şeye maruz kalıyorsun.
Gel.
Çok fazla etrafında olay var.
Ev tanıtımı istemişsiniz.
Tanıklık ediyorsun aslında.
Ev tanıtımı da gelecek.
Ama başkalarının arkasından konuşan mesela masada konuşuyorlar.
Yani istemediniz ama ben gelecek hemen söylüyorum.
Diyor musun kavga edecek benim de arkamdan konuşuyordur diyor.
Kesinlikle hayır.
Şuradan neye tutturabilirim diye düşünüyorum.
Öyle benim bir arkadaşım var hatta hepimizin tanıdığı da bir ünlü.
Hı.
Telefonla tuvalete gideceği zaman mesela atıyorum Luka'ya gidiyor.
Arkadaşlar.
Luka'da oturuyor.
Burada şu an video sesleri falan gelirse hani ablamlar video izliyor.
Toplantı yapıyor ya da arkadaşlarıyla chit chat sohbet ediyor falan. Ben çok affedersiniz tuvalete gidiyorum diyor. Telefonu masaya bırakıyor. O sırada ses kayıt cihazını açıyor. Telefonu ters çevirip tuvalete gidiyor. Ve o sırada döndüğünde onu açıyor.
Evet, tamam.
Yapılmış hiçbir şey olmamış gibi telefonda dinliyor.
Şimdi size hatta şarkımı yazdım ama devamı da var.
Arkasından ne konuşulmuş masada öğren...
Sonra peki bu ses kaydı olayını yapan kişi kim?
Söyleyemem. Arkadaşlar ben dedikoduyu isimsiz yapmayı severim.
Bir dakika.
Tahminler yürütülsün ve Scrabble gibi bir oyuna dönsün bu. Çünkü bunun vebaliyle ben hiç uğraşamam. Bak güzel şeylerden bahsettik. Kerimcan Merimcan dedik. Ona kırgınım hala. Neyse unfollow olmuş göreceksen.
Şöyle.
Blok. <laughs> İkimiz seçelim.
Ve
Sarı sende yeşil bende mi kalsın?
Hayır sen sen çek bir tane.
Yeşil.
meleğim.
Joker. Yani bana istediğini sor demiş.
Bana istediğini.
Duygu Özaslan bana istediğini sor demiş.
Eyvah. Bu kadar sorudan sonra bu e, zarfı yakmam gerekir.
Peki senin şu an arkadaş olup da konuşmadığın bu YouTuber influencer dünyasında kişi var mı? Varsa kim?
Var.
Ve başlasam mı diye düşünüyorum ama baş...
Kim? Cansu Akın'a küs müsün?
Hayır.
E başlayamam.
Mesela sizin bir arkadaş grubunuz vardı.
Hı, tamam. Özür dilerim. Bir şeye baktım.
Bir ara geçen sene siz beraber takılırdınız.
Ee,
Atıyorum Burak, Sibel falan.
Ha, Burak'la, Sibil'le konuşmuyorum.
Bu grup
şey tamam. Başlıyorum.
mesela bu bir şehir efsanesi merak ediyorum. Bu grup nasıl dağıldı?
Evet.
Ahmetler falan böyle bir grup vardı.
Evet,
Evet, Ahmet'le
Ala'lar.
Ahmet'le
Kanatlarınla al
Buraklar falan da dağıldı.
yani evet, hiçbir zaman çok yakın arkadaş değildim de yani Ahmet'le arkadaşım.
beni.
Ala'yla da öyle.
Bir tek Sibel'le küstün.
Kanatlarınla al beni.
Neden?
Ee, göz
YouTube hashtagleri olayını sen biliyorsun.
<laughs> Ben onu biliyorum da o doğru mu değil mi bilemedim
büyüklerimle al, al.
Doğru
işte.
Gülümsememle al.
maalesef o yüzden.
Yani biraz da aslında küslükler dijital sebeplere dayanmaya başladı değil mi?
Beni, beni, beni.
Yani eskiden daha fiziksel bir şey yapıyordum. Atıyorum birbirinin sevgilisi ayartmak.
Seni, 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 ne, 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 ne,
<laughs> Anladın mı? Hani şimdi ne yaptı? Hashtag aslında baktığında hashtag yazdı. Küstük.
Saçma.
ne, ne, ne,
Ve ben de diyorum ki hashtag
Hashtag dediğin ne?
ne, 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 ne.
küstük. Aslında bunlar elde tuttuğu şeyler değil.
Videosunun altına daha çok yani
Ben senle
Yükleyeceğimiz konular.
atıyorum daha
bir,
Değil, bence de
çok
ben
değil ama
iddiasız ya herhangi bir
senle bir,
Ama biz öyle küsmeyelim Serhat.
konuyla alakalı bir
ben
Başında
şey yazıyor.
senle
tartıştık
Mesela ben bir
bir
da doğru biliyoruz.
tane vlog çekiyorum günlük ama Recep Tayyip Erdoğan'a mesela
telepati, telepati,
Beğenmedi, küstü falan.
hashtag diyorum ki aslında Recep Tayyip Erdoğan yazdıklarını benim
telepati. Ama ben seni
Yani böyle olmasa çünkü.
videom.
Hmm.
Yani.
unutamadım.
Ama küslük duygusunun içi çok yoğun bir duygu mu yoksa böyle Yok yani sadece hayatımdan çıkardım ve gitti bu kadar.
Gecem, gecem, Gecem. Meleğim, meleğim.
Prodüksiyondan müdahale var. Zaten gaza getiren bir adam olduğu için burada.
Evet, şarkı böyle ama şimdi devamı yazıyorum.
Arkadan veriyor körüğü, veriyor körüğü. Vur kırbacı, vur kırbacı.
Me şu gecemle meleğim hiç uymadı. Onu kesin
Kılıç.
Ne şeytan bu var ya ne.
söyleyebilirim. Meleğim.
Peki bu YouTuber'lar o zaman YouTuber'ları kendi içine ya da
Tanıyor musun sen bunu?
Video
influencer'ları içinde
Benim pa- patronlardan bir
çekiyorum.
kıskanabiliyor mu?
Neyse.
Yani şöyle bir şey olabiliyor mu?
tanesiydi bu ipne.
Bir challenging bir
Orhan
Öyle mi?
durum var mı?
tanıyor musun?
Yani böyle öne geçme
Vlog gibi düşünün bunu.
Neydi şu
diye bir şey.
Yarın vlog gelebilir.
Hayriye'nin kocasının ismi neydi?
Ama yarın öde dersim var.
Üzerinden kendini taşlamak
Hayır,
Bahadır'a da
bilmem.
dersim bitsin öyle vlog.
Kesinlikle, kesinlikle ama bence yani artık böyle işte ben gibi Damla gibi
uzun süre asıldı benim sevgilim ol diye.
Oha. Ha bu muydu?
bu, bu yok hani, anladın mı? Şimdi
Şaka mı?
Yoktu ama yok, rakibiniz yok.
Tabii.
Mert Vidinli.
Şu an ablamlar bir şoka girdi, bilmiyorum.
İzzet'in orada beraber çalışıyorduk bununla.
Um, neyse YouTube videosu bu.
Bahadır'ı nereden biliyor bu?
Orada fotoğraf çekimi yaptı. Orada aşık oldu bu ona.
Meleğim, meleğim.
Aa, Dedikodunun Keşke influencer.
Şeytan, şeytan.
Saçları makineye vurmuş, o yüzden ilk tanıyamadım da konuş sesinden anladım.
Keşke influencer olsaydım, patlatırdık ne güzel şunu ya.
Bana,
Bir türlü masaj alamadım, bir türlü masaj alamadım seni. Nasıl, iyi misin? Dedim en iyisi benim dedim.
Bu mu?
İyi iyi tamam dedi, en iyisi sensin.
Gece kulüpleri varmış zaten, öyle dedi.
bana,
Doğru, doğru.
Anladın, ya onu demeye çalışmıyorum ama hani
İki tane, iki kız var sonuçta bu piyasayı
Gökhan'ın falan da şey
evet hani
domine eden.
zaten bu.
sonuçta o yüzden hani alttan da biri gelecek beni geçecek falan öyle bir tribimiz yok tabii ki, anladın
Noter.
E, geçsin bu arada.
mı?
Ne kadar güzel geçsin.
Hani tabii ki yeni güzel isimler, vizyonlu isimler zaten gelsin lütfen ama e, hani öyle bir derdimiz bizim yok.
tatlı da.
Ama bence bu mikro değil de böyle de orta <laughs> segment influencer diyeceğim şimdi.
Arkadaşlar bir dakika.
Kötü bir şey demiyorum bu arada.
Videoyu durduruyorum.
Onların arasında bence varsa vardır.
Duygu değil.
Evet, devam ediyoruz.
Ben ajans ben mesela ürün göndereceğim zaman ya da işbirliği X bir içecek markasının dövme makinesinin reklamını yapıyorlar.
İnşallah bu videoyu çekiyorumdur. Olmazsa çekeceğim zaten. Ona başlıyorum en baştan.
Bana dönüp diyor ki mesela o kişiyi aradığımda e, Duygu ise bu.
Meleğim. Ay meleğim diyorum. Kanatlarımla al beni.
Mert'cim o varsa ben yokum. Bunu ben duymaya başladım. Bayağı eski bir gazinoculuk dönemi gibi ya.
Gözlüklerimle al beni.
Zarf ver, zarf, zarf ver.
E, gülümsemenle al beni.
<laughs> Oyunun hakkını verelim. Sırlar Odası oldu bir oyun Scrabble tadında.
Telepati, telepati, telepati.
Soruyorum.
Ne bu?
Ama ben seni unutamadım.
Bir tane film yapıyorsun ya da Netflix'e dizi yapıyorsun. Çok patlayacak.
Ece Yörenç de senaryo yazıyor.
Unutamadım.
Buradan selam olsun.
Tun tun tun.
Patlayacak.
Gecem, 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 gecem.
Başrolünde Özge'yi mi oynatırsın, Berra'yı mı?
Kart hakkımı alabiliyor muyum? Zarf hakkımı alıyorum ben.
Meleğim, meleğim, meleğim.
Arkadaşlarımın konusunda beni şey yapıyorum. Şimdi zarf hakkımı kullandım ama bir girizgah yapmak istiyorum.
Özge Özpirinçci mi, Berrak Tüzünataç mı?
Şeytanım, şeytanım, şeytanım,
İkisini de alırım diyeceğim. Çünkü iki farklı karakter.
Alamıyorsun. Birini seçmek
İki farklı
Mert
şeytanım,
zorundasın.
Tüzünataç
seçemiyorum. Zarf hakkımı kullanıyorum.
şeytanım.
manken değil mi?
Aynı soruyu bana sor. Sen
Oh,
Oyuncu değil ki bence.
hangisini?
oh bir
Ha.
Tüzünataç çok beğenirim.
man.
Onu.
Çok beğeniyorsun.
Hey.
Çok güzel.
Bir bak
Ben
Ya.
bana tat, bak bak tatlım tatlım bak bana.
arkadaş sevgimden ikisini aynı kefeye koyuyorum. İkisini aynı anda. Üç bölümünü oynatırım. Öldürürüm. Gene o üç bölümde de Berra oynatırım.
Ey.
Duygu Özaslan'ın yerine bugün Duygu'nun kanalını ve Instagram'ını yok etsek, hangi mikro influencer'a verirsiniz ve Duygu'nun yerine geçer?
Kanatlarımla oh kanatlarım kanatlarım.
Siz de şu an yorumları
Aa, çok iyi soru.
Eğer sen beni gözlüklerimle alırsan gülümsememle telepati.
buraya lütfen kanalın altına yazın. Peki sen Mert Vidinli'nin yerine kimi koyabilirsin?
Aa, gecem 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 ol.
Evet, Sercan Yaşar'ı diyor. Ay çok fenasın sen. Yerime bence kimseyi koyamaz.
Meleğim de benim.
Düşündüm, bulamadım gerçekten.
Çünkü yerime kimseyi koyamaz.
Melek.
Ay çok güzel program oldu.
Tatlım tatlım tatlım.
İnanamıyorum. Biz kaç saattir
Ey ey.
Teşekkür ederim.
konuşuyoruz?
İnanılmaz keyifli bir sohbetti.
Şeytanım, şeytanım.
Daha da konuşurduk ama artık videonun bir noktada bitmesi lazım.
Meleğim.
Evet. Ya arkadaşlar şöyle, ben bu konuyu çok sevdim.
Kafa karıştırıcı şeytanım.
Diyorum ki Duygu'ya açık çek. Ayda bir kere bence biz gündem dedikoduları üzerine böyle köşeye sıkıştırmalı sohbetler yapalım.
Şeytanım. Ama ben seni unutamadım.
Çok teşekkür ederim.
Evet, gerçekten
İyi geldi.
Beni konuşturdun Armağan.
bence güzel bir şarkı oldu. Bunun ee, şey de gelecek.
Ama ben konuşmadım. Beni konuşturdun. Senin verdiğin rahatlık böyle bir konuşuyormuş.
Rahatlama çok seviyorum bu arada.
Ben de çok seviyorum.
Ama
Belki bize davet eder.
İşte anladınız siz.
Armağan.
Klibi de gelecek.
küçükken çok hayranım.
Şimdilik bay bay.
Çok teşekkür ederim.
Ee, işte.
Tekrar geldiğin için.